Gel kara gözlü babam, bekletme beni, gel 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 gel. Gel evimize ataş düştü benim babam, gel gel gel. Gel çileli anam deli oldu benim babam, gel gel gel. Gel boyuna posuna kurban olan benim babam, gel gel oy oy oy. Duydum acı haberinde tutmaz oldu dizlerim benim babam, gel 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 gel. Gel han evimiz harap oldu benim babam, gel gel gel. Gel evimizin direği.